Sevgili seyirciler şu anda hacı tavuk fazla hacı Murat e, tavukla ilgili olarak pişirme e, aşamasında bakınız hangi duruma geldi e, pişmişleri öne alıyor e, pişmemişleri daha sonra e, değil mi efendim hacı Murat bey çok doğru abi evet değil yeter abi evet abi evet abi evet dediniz ve kaybettiniz. Çalır tabi değil bey? ne istiyorsun Aziz? Buyurun <hazır> Bey <laughs> Şimdi kim var? o? İn lan bunu seyreden var ya, abi çocuğunu düşürür ya da bir yeri şişer adamı ya. Şimdi ilginç tarafı zınıp kokmuyor hocam. Zınıp Türkiye'deki ne? tavuklar e, ağır. Yani ağır kokar evet. Bence o baharatla oluyor. Yani. Baharat olayındandır hocam. Bir de tadelik orayı var ya. Işte.